Herkese selam. Bugün sizlerle beraber yeni bir eee, oyun oynayacağız. Yani yeni oyun dediğim aslında bu oyun eski bir oyun. Ama arkadaşlar yani ne zaman çıktığını da hatırlamıyorum ama bilmiyorum eski oyun mu yeni oyun mu. Eee, yeni videomuza hoş geldiniz diyecektim. Yanlış, evet, yanlış giriş yaptım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir oyun yapıcı oynayacağız. Bu oyun ismini zaten görüyorsunuz, şu şöyle. Ve arkadaşlar şimdi mükemmel bir şekilde arkadaşlar e, oynayacağız ve birinci olmaya çalışacağız. Tabii ki de yılan oyunu bu. Nasıl? Yılan oynuyorsunuz. Küçük bir yılandan başlıyorsunuz. İşte yemekler var. Onları yiyerek yiyerek bir de e, insanlar oluyor. İnsanlar bu arada bot değil, robot değil. Gerçek insanlar. Onları öldürüp e, yani öldürürseniz üst sıralara geçersiniz ya da yani yükselirsiniz ama en üste çıkmak çok zor. Ama biz her şeyi yaparız. Evet, ismimizi de belirlemiş olduk. Başlayalım. Tabi biz böyle başlamak istemedik. Ama sorun yok, başlayalım. Şimdi evet, geveze olmayabilirim çünkü bu videoda bayağı konuşmak istemem. Şimdi taktik vereyim. Taktik şu bu oyunda. Bu oyunu, oyunu oynuyorsanız ve küçük bir yılansınız. Tabi böyle başlıyorsunuz. Ee, şöyle iki tane büyük ama çok büyük, işte en fazla en az soldaki yılan kadar büyük olan bir yılanın böyle iki yılan arasında yılanın arasına geçiyoruz. Bekliyoruz onların ölmesini. Eğer bir salaklık yapıp ölürlerse işimize gider. Ama ölmez ölmezlerse e, artık mecburen göç edeceğiz. Alanda bayağı büyük. Yani gitmesi dakikalar alıyor. Yani on dakika değil yani beş. Aha evet, mesela söylediğim şey bu. Bunu da alırsak çok iyi olur. Ama kontrollü geleceğim arkadaşlar. Yani önümden adam çıkabilir diyerken çıktı. Evet, mesela böyle büyüdük. Tabii yemek yemek ye, ye, yiyerek de aynı şekilde büyüyebiliyoruz. Öyle de bir şey var arkadaşlar. Yani öyle bir şey de var. Ben biraz A F K kalacağım. Evet, A F K kaldık. Tabii A F K kalamıyorsunuz oyuna. Nedenini söyleyeyim. Nedeni şöyle.
Abi oyunu durduramıyorsunuz. Oyun devam ediyor. Yani durdurma menüsü yok. Birinci sırada bir Mayev var. İkinci sırada ama bayağı almış yani bayağı büyümüş. Bayağı gelişmiş. Onu öldürürsek yani iyi olur bizim için. Şimdi şu yeşil yılanın çevresindeyiz. Yani kendi, aha şu yılanı var ya, İsrailli olan. Bakayım. Yoksa Mayev bu mu lan? İsrail alanı. İsrail harfine benzemiyor. Hayır. Hayır, öldüm ya abi, öldüm ya. Ama sorun yok, yine başlıyoruz. Kamboçyalı'nın çevresindeyim şu an. Onu ölmesine bek- bekliyoruz. Tabi siyah lacivert şey çıkıyor. Kamboçya bayrağı. Tabi ülke bayraklı e, şeyler bile var. Yalnız şöyle yapıyoruz ki birisi ölürse işimize gelsin. Ama kuyruğumuz yetmiyor tabi. Aradaki mesafe de biraz fazla. Bize göre fazla. Evet, bura bizim için iyi. Ama ölür ölürse nasıl şey yapacağız onu bilmiyorum. Adam bak aynı taktiği uyguluyor. İşte onu yapacaksın. Aha! Ya abi bütün her şeyim. Bari gram verin ya. Çok az verin. Yes be, büyüdüm tam. Yemin ay sonunda. <coughs> Oğlum adam iyi oynuyor yalnız ha. Yani ne desem. Bir dakika. Lan o adam şey değil mi? Değilmiş. Lan oğlum bu adam benim şeyim değilmiş. Ben de diyorum bunun burada ne işi var yani bu. Ben oradan dolandım ama tamam da kuyruk niye böyle yani bir soru oluştu bende. Aha öldü. Tam gelirken öldük. Öldü. Çok iyi. Çok iyi. Lem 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 lapur lapur gömeceğim. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar e, doksan ikinci sıradayız. Yani önümüzde doksan bir kişi var. E, onuncu sırada Taylandlı var. Ya da aha bak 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 saldırışa bak velet ya. Şunu harbi öldüreyim mi ya? Öldü. Vallahi de geberdi, çok güzel. Ama sen de gebereceksin. <laughs> İşte bu kadar basit ama hiçbir bok olmadı. Ama almayacağım zaten. Allah. <gasps> Kamboçyalı geliyor. Abi çok tehlikeli bunlar. Ya. Çabuk kaç kaç yukarı. Aa! Ah! Önüm patladı. Oğlum çok iyi. Ulan her şey geliyor. Çinli sandım ama böcek şeyi bu. Ama şu yeşille ölecek gibi geliyor bana cidden. Aa!
Ödüm patladı oğlum. Çok korktum. Çok. Evet. Şöyle dolanıyoruz tabi. Karemizi böyle yapıyoruz. İki tane devin arasındayız. Ya bu devler o kadar büyük yani benim birisi üç, diğeri de yani üç dört katı falan, bayağı iyiler yani, bayağı büyükler devler falan. Ama bu yol bizim ticaret yolu gibi önemli ama ticaret yolu değil yani geçiş yolu. Ama biz bu geçiş yolunu kapatacağız. Hayırdır kardeşim, bizim yerimizden mi geçeceksin? Yani geçemezsin asla. Evet, bayağı sıralama şey iyi yani, iyiye doğru gidiyor. Böyle insanlar öldükçe önümüzdeki sıradaki insanların ölmesini bekliyorum. Geveze olursam ya da susarsam kusura bakmayın. Ayarlamaya çalışacağız işte bu şekilde. Biraz susmaya çalışacağım. Evet ya abi, hiç ölüm gerçekleşmiyor. Kıçına dayasam. Şöyle adamların. Dayaya durayım. Allah! Öldü. Öldü öldü. Ama bu ölmesi pek hoş olmamış. Nedeni söyleyeyim mi? Çünkü hiçbir şey değiştirmedi açıkçası boyutta. Alt aşağı gideyim azıcık. Bir tane şeker, ay, dondurma le şey, bir şey geldi. Dondurma oyunu vardı ama bayağı iyiydi ama unuttum adını. Oynardım, eğlenirdim ama. Evet, işte tam bal akan yer. İşte burası bal fabrikası. Biz de bu fabrikadan bal almaya çalışıyoruz. Evet. Ya ben ona benzettim. Bunlar benim ballarım. Keşke ölseler. Allah'ım ne olur ya Rabbi. Aha. <laughs> Doğum kabul oldu lan. Doğum kabul oldu lan. Anasını. Lan. Çok sinirliler. Abi. Dua ettim. Bak. Dua ettim. Ama dua <laughs> Abi dua komik mi? Yani değil ama öyle şeyler bana komik geliyor. Harbi komik ya. Neresi değil lan komik? Komik oğlum işte komik. Gül eğlen. Niye gülmüyor? Aha soldaki biri daha öldü. Bu benim mi lan? Aa benimmiş, çok güzel. Oo, birileri de öldü de hiçbir boka yaramıyor bu arada. Yirmi sıra. İyileştik. yetmiş yedinciyiz şu an. Ananı satayım, bizi sıkıştırmış. Baksana oğlum, her yerde lan bu adam.
Lan adam her yerde. Yardım edin abi, ne yapıyorsunuz? Abi adam her yerde. Çözler ya abi, sardılar bizi ya. Ananı satayım ya. Ananı satayım ya. Sardılar bizi ya. Çabuk çabuk koş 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 koş. Abi orayı sarmayın. Aha işte bu, yes. İşte bu. Öleceksin lan. Böyle haddini bileceksin. Kamboçyalı'dan bile büyük oldum lan, anasını satayım. Hayır. Hayır, Kamboçyalı'dan büyük. Arkadaşlar bu sınıra gitmek ne kadar şeyli bir şey ya. O Kamboçyalı şey değil mi ya bizim bebekken kovaladığımız? Hatırlıyorum ya, hatırlıyorum. Birkaç dakika önce falan kovalamıştık. Şu an yetmiş ikinciyiz, yetmiş, yetmiş olarak sayın bu sıralamayı. Hemen hemen yakınız zaten. Bir Vietnamlı sol alttaki, bir e, sağdaki turunculu, bir üstteki de Kamboçyalı. Tabi birisinin ölmesini bekleyeceğim. Tabii ki de Kamboçyalı'nın ölmesi benim işime gelir. Altı da kap-, kapsamak istiyorum ama altı kapsayamıyorum. Çünkü arkadaşlar orası yani bilmiyorum. Böyle çok büyük bir alanı kaplamak istiyorum. Yılan yeterli. Yılanın büyüklüğü, büyüklüğü yeterli. Aslında bakarsanız yani. Yılanın büyüklüğü yeterli. Ama karşı şuradan saracağız. Hop. Tamam. Bu arada böyle yaptığınızda, yani yaptıklarımı yaptığınız, yaptığınızda sarılmıyorsunuz ama o bende olan şey olmasaydı ölmüştüm. Şu an gitmiştim yani. Pakistanlı var. Yüksek ihtimalle abi bu ülkeler bence yani ne desem. Bu salaklar ya. <laughs> Salak bir öldü. Yani salak işte, yapacak bir şey yok. Ananız. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Olmayacak. Olmasın. Ananı donuyor lan. Bak sola bak sağ. Abi çok yavaş. Çok yavaş. Üste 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 aa, üste üste. Aha Kamboçyalı öldü. Yeah! <laughs> Aman bir dakika, dikkatli. Yes! Hakkınızı çaldım lan, altmış birinci sıradayız. Dünya altmış birincisiyiz arkadaşlar ama e, tabi sorunuz şu olabilir: tek serverlık mı? Tabii ki de hayır. Peki bu yaptığımız dünya başarısı mı? E, bence evet. Çünkü dünyalılar yani oynanmıyor çok fazla, bu oyun tutmuyor. Yani tutuyordur da milyarlara geçmiyordur o oynayan, yani milyon ancak.
Çok iyi abi, savunmamız çok önemli. Ya abi bu kadar mı zor ya? Abi bu kadar zor mu ya? elli beşinciyiz ama böyle sıkışmak yerine cesur oynamam gerekiyor bence. O yüzden şu yeşillinin ölmesini bekleyeceğim. Oh. Koşarsanız sıçıyor arkadaşlar. Yani yemek sıçıyor. Şöyle şöyle gidelim. Parazit gibi. Şu küçük şeyler bana parazit gibi geliyor. Hayır! Yapma! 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 Anasını satayım ya. Abi birçok yılan beni saracak gibi mi geliyor? Abi sarılabiliriz her an. Ama zor gibi ama yine de sarılabiliriz. Bize küçük bir alan lazım ama küçük ama etkili, yani gerçekten coğrafi konumu e, çok iyi olan bir yer lazım. Mesela buralar atıyorum yani, atmıyorum da buralar doğru. Yavaş yavaş gideceksiniz buradan. Yoksa adam yakar sizi yani, fena yapar. Hayır, hayır sakın. Hayır abi ne yapıyorsun ya abi, avans verdim ya. Abi bilerek yaptım. Kapat lan şunu. Evet, elli beşinci olduk. Yani çok da büyük bir şey yapamadık açıkçası. Ama bilemiyorum yani, görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Ee, açıkçası e, yukarı gitmek hedefti ama sonradan aşağıya gitmek istedim. Hem yukarı kapalıydı hem de zaten yukarıda bir bok yok. Evet, bitti. Hadi.